başınıza gelen şeylere üzülmeyin, dert edinmeyin. Peygamberimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, Allah mümin kullarına bazen diyor cezasını hayır murad ederse cezasını dünyadayken verir. Başına bir musibet verir diyor yani. Mümin kulun başına bir musibet verir. Sevmediği, günahkar, asi, kafir kulunun da diyor cezasını o günahıyla gelsin ki azabı ahirette daha büyük olsun diye ahirete bırakır. O yüzden başınıza gelenlere üzülmeyin. Hatta bakın müminsiniz. Dert etmeyin. Kederinizi kalbinizde yaşayın. Allah'a isyan etmeyin. Neden ben ya Rabbi? Bakıyorsun kocasıyla geçinemiyor. Neden ya Rabbi benim yuvam böyle bakıyorsun hanımıyla geçinemiyor. isyan, parası yok, efendim maaşı yok, iş bulamamış. Bunlar büyük dertler. Ama ve lakin ne olursa olsun isyan etmeye hakkımız yok. Ne diyor ki Resulullah Aleyhisselam? Her bir Müslümanın başına bir yorgunluk işe gittin, gece geldin, yoruldun. Bak ben yorgunum bugün. Basit bir şey değil mi yorgunluk? Yorgunluk, can acıması hastalıktan dolayı, hüzün, keder. Hatta ve hatta diyor ki elinin ucuna batacak bir diken. Ben şimdi tercümesini okuyorum hızlı sana. Yorgunluk, hüzün, keder, efendim can acısı ve hatta ve hatta can sıkıntısı, canın sıkılıyor. Eline batacak bir diken, Bilsin ki bir Müslüman Günahlarından bir tarafına kefaret oluyor Ya canım sıkılıyor evde Yorulmuşsun Bu senin bir günahını temizliyor Başına gelen kederlere böyle bakacaksın Ha hastalandım Aşık üşüttüm Belim ağrıdı Bacağım sızladı Demek ki Allah beni bir yerde temizliyor Bir şeyimi noksanlaştırıyor Günahlardan Ve diyecek ki diyor ahirette Okul keşke ömrüm boyunca yatacak yerim olmayaydı, hastalıktan başımı kaldıramayaydım da bugün daha güzel bir yerde olsaydım. Çünkü o karşılığını görünce. Bugün toplum olarak yaşadığımız bu durum bir imtihan. Birbirimize karşı bir imtihan. Devlet olarak bir imtihan. Dünya olarak bir imtihan. Sabredeceğiz. Yok o bunu dedi, o bunu yaptı. Kardeşim o işler bizim işimiz değil. Biz Allah'a sığınacağız. Biz Allah'ın kuluyuz. Ve sabırla emrolunduk. Ama Resulullah Aleyhisselam diyor ki <laughs> sabrın hakikisi diyor musibetin içinde olduğun anda musibetle karşılaştığın anda gösterdiğin sabırdır. <laughs> Öyle musibetin üstünden iki üç gün geçmiş bir ay geçmiş eh ne yapalım Allah'ın bu da bize imtihanı geçti geçti o. Geçti kendini kandırıyor. Abdullah İbni Abbas evinde otururken Kur'an okuyormuş. Yanında da birileri varmış. Gelmişler demişler ki ya İbni Abbas oğlun öldü. Abdullah İbni Abbas bakmış. İnna lillah ve inna ilahi raciun demiş. Kalkmış. Abdest almış. iki rekat namaz kılmış. Gelmiş Kur'an okumaya devam etmiş. Ya İbni Abbas ne yaptın sen şimdi demiş ya. Ne alaka? Sana oğlun öldü dedim. Sen ne yaptın? Ben sabırsızların üç gün sonra yaptığını yaptım demiş. Yani asıl sabır bu işte. Musibetin geldiği anda gösterdiğin sabır. Aradan geçtikten, acın hafifledikten sonraki sabır, sabırsa da hakikisi değil. İmam-ı Gazali Hazretleri İhya-ül bahsediyor. Derdini diyor üç kere birini anlatan, üç kişiyi anlatan sabırlılardan sayılmaz diyor. O biz sabah akşam anlatıyoruz. Ben anlatıyorum yani. Sizi bilmem de ben anlatıyorum yani. Ama iş bu değil. Ha istişare etmek için başka. Hocaya danışıyorsun, babana danışıyorsun, abine, sevdiğin bir büyüğüne. O, da o şikayet değil. Şikayetçi olarak anlatırsan. İstişare olarak, danışmak olarak değil. Yani bilin ki biz başımıza ne geliyorsa geliyor bize kardır bu.